Lapis taktiğiyle buldum hacı.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün saatte Minecraft Survival serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve yanımda Beracan var ama bu sefer elmas buldu.
Evet, daha demin elmas buldum.
Harbi oğlum, direkt videoya girerken elmas buldu.
Kaç?
Nasıl bir şans?
Aga şey taktiğini yaptım. Lapisten 4 tane north falan şey 4 tane sola gidiyorsun ya.
Aga sen neredesin şu an? Yanına geleyim. Arkadaşlar o zaman bugünlük videonun sonuna geldik diyeceğim. Yok. Şey. <laughs>
Aa, lapis buldum. Bak yine çıkıyor.
Haydi. Aga sen neredesin?
1 2, dur bekle, 3, şurada 4.
Oğlum çok takla yerler var lan.
Çıkar mı lan hadi?
Anam dur, seni bulacağım galiba. Arkadaşlar o zaman bugün Nether'a gidiyoruz değil mi abi?
Gideriz hacı. 3 tane elmasım var.
Tamam. O zaman ilk olarak şey yapacağız. Kazma yapıp şey kasacaksın abicim. Sonra kaleyi bulup gitmemiz lazım.
Aga bu sefer taktik işe yaramadı abi.
Aga be. Oğlum bu nasıl bir şey lan? Direkt yok ediyor. Altın küreye bak.
Ne oldu la?
Altın kürekle kazıyorum. Sandıktan çıkan var ya.
Aga benim demir kazmanın canı bitiyor bu arada.
Oha, değişik bir yere daha geldim.
Koordinat söyle geleyim.
Aga eksi 230 17 113. Tam seni gördüm bak. İsmime doğru gel abi. Lav falan var burada da.
Ben de
Demir buldum abi. Abi redstone taktiğini hatırlayanlar bu arada yazsın yorumlara.
eksi
Ne yapıyorduk?
eksi 230.
Aa, kazmam bitti.
Burası 34.
Oğlum ismimi görüyorsan gel abi. Direkt.
Kazmam bitti. Ne yapacağım oğlum ben?
Dur ben sana geleyim. Neredesin abi?
İsmin yok. İsmin yok. Shift basma lan.
Az önce görüyordum. Shift basmıyorum ki.
Şimdi görüyor musun?
Dur görüyorum abi. Dur geliyorum sana. Bekle abi sen shift basma.
Ben
Shift basma. Görüyor musun? Üstüne bak, üstüne bak. Üstünden çıkacağım.
gördüm. Kas şunu ya.
Selamünaleyküm abi.
Abi gel. Bak yeni yerler var abi burada. Lav falan var yine. Ben şu demirleri alayım, sana kazma yapak. Al abi. Uy kardeşim benim. Bana at abi, achievement vere. Hop haydi oğlum. 2 3 stack. Oha 4 stack redstone'um var.
Biz bir tek ben attım oğlum.
Bizim ocaklar neredeydi lan?
Bir de ben acıktım.
Ha, o zaman biz yukarı çıkıp bir yemek şekli yapsak. Kardeşim. Güzel olur bence.
Aga bak. Gel bir kanka.
Ben koşamıyorum bu arada. Dur bakayım yumurtalardan şey çıkar mı?
Çıkma.
Çıkmadı.
Hoş gidelim.
Bu arada arkadaşlar serinin devamı için deli bir like.
Lan bizim çıkış nerede? Ha, burada.
Burada burada gel. Bu arada yorumlara da daha çok Minecraft, daha çok Minecraft daha yazın. Değil mi abi?
Kapat. Buradan mı gideceğiz?
Oha Creeper var.
Bak. Ah.
Gel abi biz yukarı çıkalım, yemek bulalım gel.
Gel oğlum buradan gideceğiz.
Oradan değil, oradan değil, buradan.
Heh.
Ben koşamıyorum bu arada. Bu arada Discord'umuzun da linki açıklamada abi.
Ben koşabiliyorum es. Çok kötü.
Aga ben buraları dolduruyorum her şeyi. Sonra sen kendine kazma yap abi, dur. Ben sana yapayım hatta.
Şuraya bir fırın attı. Fırın şey, koş. Aga bana bir de balta yapsana ya.
Yapayım abi. Hop. Bir de kova yapıyorum abi hemen. Şöyle.
Yetiyorsa yap.
Ya, al abi.
Eyvallah hadi gidelim.
Tamam ben şunları da alayım. Aga bu sandıktakiler kalsın mı?
Kalsın geleceğiz geri.
Tamam. Ben buraya koydum, pişsinler abi bunlar. Şimdi şöyle dücük. Aynen. Hadi bakalım. Şimdi yemek bulalım abi yukarıdan. Ve de portalın oraya gideceğiz.
Hayır ilk başta yemek bulacağız. Geri buraya inip obsidyen tamamlayacağız.
Sonra da Nether nokta macerası.
Elmas obsidyen yapacağız. Elmaslarla işte elmas kazma yapıp obsidyen yapacağız. Nether'a gideceğiz.
Aynen.
Bu video 40 dakikada Nether'a gideriz ya.
Her arkadaşlar biraz uzun olabilir ya da iki bölüme de kesebilirim bunu.
Aga ben şuraya sallayayım şu taşları.
Gel yemek bulmamız lazım.
Bir de yatak da alalım abi. Yapalım yani.
Oğlum gerek yok lan. Bu kuş kuş kuş.
<laughs> O kurtlar var lan milyon tane.
Kurtlar var. Aa, gel yemek buldum.
Aa kemik var. Tamam abi, sıkıntı yok. Bu arada biraz şey toplayayım ben. Şunlardan.
Et buldum kanka.
Tarla yaparız abi. Hop.
Kanka bence tarla yapıp ekmekle sorunu çözebiliriz ya direkt.
Bence de.
Ben şimdilik 4 tane et buldum. İkisi benim, ikisi senin yeriz de.
Tamam abi. Bana da atsana biraz.
Pişireceğiz ya. Kanka ben de koşamıyorum artık. Çok acıktım. Nerede lan bizim şey?
Dümdüz git ya. Dümdüz git. Tamam gel gel burada.
Sen neredesin? Kanka benim de kömür var, hemen atıyorum.
At, at abi pişsin. Ver.
İyi sen ye. Senin kaç tane şeyin kaldı?
Benim iki buçuk var şu an bende. 2,5.
Tamam, sen ye. Bu kaç tane?
Tamam abi hemen yiyeyim. Tamam ben gidip biraz daha bulayım abi o zaman. Sen orada pişsin bunlar.
Ben kendi şeyimi alayım 2 tane. Sen gelip diğerini yersin.
Tamam abi.
Kaç tane doyuruyor lan bu? Kaç var?
Bayağı dolduruyor.
Doyarım herhalde. 3 tane dolduruyor. Tamam ben bulup geliyorum.
Dur aga ben de balta yapacağım.
Aga kemik varsa kurtları birleştirerek diyecektim de yok.
Var kanka bende bir tane de. Yetmiyor bir taneyle.
Yetmez. Bir taneye doymaz ki o aç.
Aga sen oraya ben buraya, hadi bakalım. O benim burada bayağı bir domuz var ha. Ben bunları alayım abi.
Walk. Walk walk. Burada koyun çıkabilir ya. Düzlük ya.
Aga gene lag var yalnız.
Dedim. Aga dedim de inek çıktı, ben inek kesiyorum.
Vay. Burada altın da bulalım abi, altın elma yaparız.
Lok. Aga çakmak yapsaydık direkt altını yakardık, pişirir alırdım da.
Çakmak ver ben, var bende aga.
Burada koyun var, onları alabilirim öyle. Ama koyunlardan düşmüyor ki artık değil mi?
Aga be. Ama 1.16'da değil miyiz oğlum?
Aa 1.16'dayız lan harbi, dur at bana, koşuyorum.
Gel abi, inekler var burada milyon tane.
1.16'da çıkıyor değil mi? Şu atların oraya gel.
Bilmiyorum. Tamam gördüm seni, geliyorum bekle.
Sen neredesin?
Abi dur, gördüm seni. Al abi atayım sana. Hop.
İstersen sen kullan da. Kanka orada beni, ora benim mi? Ben buldum onu. Sal bana. Eyvallah reis. Burada bir sürü koyun var bu arada.
Tamam abi.
Bunları ben direkt yakarak alıyorum o zaman.
Al kardeşim. Bir köy falan da bulsak güzel olur yalnız ha.
Köyü de buluruz.
Hı?
Köyü de buluruz.
Aga ben burada deniz buldum lan. Balık tutayım mı? Oğlum buraya biz villa yaparız lan değil mi? Oha.
Evet.
Hop.
Böyle sen de yak. Dur lan dur. Dur yakacağım.
Yanıyor mu verme aga?
Evet.
İyi abi.
Sen de mi yanacaksın? Gel lan.
Ben gene koşamıyorum yalnız.
Git gel kanka.
<laughs> Denizin ortasındayım dur.
Oğlum ben bayağı bir şey buldum ha.
Harbi oğlum biz bayağı güzel yemek bulduk. Bunları pişirelim. Sonra biraz gene maden inelim, yeter bence bunlar.
Elmas sende mi?
Ben de kanka.
Tamam son 3 tane daha şey kaldı. Mob. Yani işte hayvan kaldı, onları da alayım geliyorum.
Abi ben sandstone kazıyorum lan.
O ne lan? Kanka şey alayım mı?
Ne?
Adı neydi?
Ne?
Şeker kamışı. Ben farm yaparım.
Al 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 al.
Tamam abi, akşam oluyor zaten. Ben bir şey yapayım abi. Tarla şekli yapayım şu denizin oraya.
Nereye kaçtı lan? Hı. Kanka son bir tane inek kaldı. Onu da kesin geliyorum.
Tamam abi gel. Ben atların oraya geldim şu an.
Ya oğlum yan artık.
Aga ben buraya ev yapayım mı? Ne diyorsun? Şöyle küçük bir ev yapacağım.
Halledeceğiz evi. Oğlum ben yanıyorum ya.
Şimdilik bir ev yapalım dur.
Oğlum bir yerinde durur musun? Hah, tamam. Kanka ben bir tane yiyorum vallahi, çok acıktım.
Tamam.
Geliyorum yere. Kanka suyumuzu da bulduk.
Uy güzel abi.
Bir sürü mob var. Kalkanımı almam lazım.
Evin etrafını aydınlattım aga, sen görürsün.
Geliyorum, sana yemek vereceğim bir sürü. Creeper var.
Lan oğlum madene düştüm. <laughs>
Emo yemek attım.
Uy. Lan oğlum üstüm dolmuş. Şöyle salladım birkaç şey. Aha Kayus geldi.
Ayrıldı gene hemen.
Geri geldi.
5 tane de inek eti attım.
Ben abi bir tane daha şey yapalım lan. Dur. Hop.
Bu da al kanka. Bayağı yemek atıyorum sana.
Aa taklaya geldi.
Zombi tarafından katıldı. Neredesin lan? Gel yanımıza. Ama bunda kömür yok.
Abi ben Behlül. Lan oğlum öleceğim. Lan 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 lan. Lan ölüyorum.
Bu niye ölmüyor? Öldü. Kanka yemek ye.
Abi Kayus ne haber kardeş?
Kanka o kadar yemek attım, yesene.
Yedim mi?
Gel kay sana da atak.
Ne yapıyorsun oğlum Kayus? Oha oha evin içi zombi doldu.
Oğlum adam yemek dızlıyor lan.
Lan.
Dızlama kardeş. İstiyorsan verek. Bir de ses aç. Emo gel bir de biftek atayım.
At abi.
Biftek al kanka.
Benim bir
Al al. Behlül al. Behlül. Sen yanına. Kanka ben aşağı gidip kanka bana elmasları at. Ben aşağı gidip obsidyen toplayayım. Sonra o kalıntıya gidip şey yapalım.
Attım abi sana.
Çemas buldunuz.
3.
3.
Ama şeye gideceğiz direkt. Kanka odunun var mı? Ha buldum tamam. Var bende.
Tamam hacı, evi yaptık.
Siz gelmeyin, ben kendim gitmek istiyorum.
Kanka camımız da var, nasıl?
Aga koy. Siz evi düzenleyin, ben geliyorum hemen. Şey yapayım.
Ya bu ev öyle çok doğru düzgün bir ev değil zaten ya. Sadece maden için yaptım.
Bir de mob gelmesin diye ama.
Hı.
Emo senin levelin kaç? Benim 12 olmuş.
Benim de 12 lan. <laughs>
Neyle böyle?
Emo burada falan bayağı şey var. Bunları da alıp geleceğim ben birazdan.
Tamam abi.
Bir tam kasmasa.
Kasıyor mu lan? O kadar kasmıyor bence.
Ya şu an
Oğlum bizde şey oldu kanka. Öyle bir internet gitti ki aldığımız blokları 5 dakika sonra geri sildi abi.
5
ya kanka o lagdan işte. Çok fena lag da oluyor bazen.
bazen değil. Neredeyse her zaman oluyor lan o bak.
İnternetle sıkıntılı o zaten.
Hayır ya, şeyden sıkıntı.
Aternos'tan.
Ya Aternos çok fazla kişi kullanırsa evet lag fena çöküyor.
Kanka bu obsidyenlerin altında şey var ya aga. En sevmediğim durumdur.
Tamam mı?
Ha.
Aga o zaman obsidyen olmayan bir yerden altına girmen lazım. Ya da bir tane lav bul kanka, onu şey yap. Su dök üstüne.
Suyunuz varsa oğlum bir tane blok kırın yanından.
He.
Su koyun. Direkt siz kırdığınızda su o tarafa aksın işte. Oğlum bir dakika ben oyundan çıkıp geri gireceğim.
Birkaçını al. Emo kaç tanesi doluydu kanka şeyin?
Neyin?
Portalın.
Aga bilmiyorum ki. Dur bakayım abi videodan.
14 tane, 14 tane, 14 tane.
Yol var. Hayır dolu dolu.
Diyorum ben.
Biz kalıntı bulduk da antik kalıntı. Ya işte şey.
Antik kalıntı ne kanka?
Şeyle portal kalıntısı bulduk.
Kalıntı diyorum da. Geliyor mu kanka üzerine? Berat suyun yok mu kanka?
Var kanka koydum işte alıyorum şu an. Kanka ben direkt 10 tane mi alayım?
Hayır şu an aynen Berat 14 tane falan al kanka. Hem büyü basmak için de kullanır. Bugün Craft Rise girek mi?
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. İki tane daha alırsanız oluyor.
Normal obsidian değil ki.
Ha, olmuyor mu öyle?
Ağlayan obsidyen olmuyor kanka. Şey, üzeri öyle.
Ha. O zaman bir ne sen gene bayağı bir topla da büyü masası falan yaparız.
10 tane alıyorum ya.
Berat sen 10 tane topla. 14 falan topla.
Kanka şu yanları olmayan portal yapıyorlar ya. Onun için ne kadar lazım oluyor? Yanları olmuyor yani. Olmayınca doluyor ya.
Kanka demir kazman varsa versene.
O 10 tane galiba, 10 tane.
Berat demir kazman varsa versene kanka.
Yok ki.
Önceden hangi kazmayı kullanıyordun?
Kırıldı.
Taş kazman var mı?
Taş kazma yapsan oğlum. Memo'ya da yapsın. Kaç tane? İkisi de kabuston var.
Tamam şuradaki demiri alacağım.
Hı.
Şurada demir var ya.
Bekle bakayım. Ha, tamam demir kazma yapmışsın al. Al demir kazma var. Yemek bin pokala. Kanka 14 tane alıp geliyorum tamam mı? 10 tane oldu.
Abi
Abi ikinci bölümden sen diğer Survival'da kaçıncı bölümden gittiniz nedir?
bilmiyorum.
Emo 15'te falan gitmiş herhalde.
15 diye bir şey. O kadar bölüm çekmedik oğlum.
15. bölüm gördüm ama ben. Nedir arka planı falan vardı.
Dur bakalım abi. <laughs>
Emo kayıtta mıyız?
Hı hı.
Tamam.
Şu an 13 oldu.
Güzel.
Aga nedir macerası? Videonun başlığı direkt zaten.
11. bölümmüş aga.
Kayyuş. Ay Behlül.
Kayuş.
Yanımda mısın Behlül?
Gittim ben.
Oğlum benim envanterim dolu. Onları alabilir miyim ya? Hepsine. Bakayım ben. Bütün her şeyi alıp geliyorum ben. Emo.
Tamam abi.
Sen çok kazıyor Allah aşkına yapma ya. Bilgisayarda bir Craft Rise var bir de T-Launcher var kanka. Başka bir şey yok işte. Ben bilgisayarı sıfırlayacağım bu arada.
Emo hazır mıyız? Portala yapıyorum.
Nerede yapıyorsun abi?
Şey yapsana sen. Emo beni TP'leyebiliyorsan TP'lesene.
OP yok ki.
Niye?
Kanka ben bulamadım ki. Mağarada kaldım.
E ben de mağaradayım.
Kanka obsidyenlerin oraya gelsene.
Aga yeniden mi döneyim ya? Bekle geldim.
Aga ben ne yapayım? Ha ben tarla işine girecektim doğru.
Ben tarla birazdan Nether'a gideceğiz şimdi.
Ben bu obsidiyeni kırarım.
Geldim. İsmimi görüyor musun?
Hayır göremedim.
Aga bu arada ben yemekleri pişiriyorum abicim.
Aga ben gel gel. Bak dikkatli ol düşme. Senin için kapıyorum kanka. Gel. Gel kapadım her yeri. Koş buradan.
Tarafa.
Acıktın mı?
Yo.
Tamam gel. Buradan da yukarı çık zaten çıkarsın. Oraya gelirsin. Tamam mı?